Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Pisboğaz serimize yeni bir içecek ekliyoruz. Bunlar soğuk çay arkadaşlar. Gene Migros'ta gezinirken dikkatimi çekti ve aldım getirdim babamla. Şimdi babam bunları bir göstersin. Evet, hepsi soğuk çay zaten, hiçbir fark yok.
Evet arkadaşlar, soğuk çay Ice Tea de diyebiliriz aslında. Pin marka Power in Natural, Natural yazılmış. Yani kısaltılmışı Pin.
Yani doğal, içerik, içeriği doğal.
Evet. Çaydan gelen ortalama sıfır nokta sıfır beş gram kafein içerirmiş.
Ben bakayım.
Tatlandırıcı içerirmiş arkadaşlar içerisinde. Yani ürünlerin hepsi aynı, sadece aromaları farklı.
Evet, o mandalinalı, bu şeftalili, e, bu limonlu, bu da e, şeyle, yeşil çaylı sanırım, değil mi?
Yani evet.
Bakayım.
Arkadaşlar burada en önemli olan renklendirici ve koruyucu içermez diyor. Ama şurada tatlandırıcı ve kafein içerir diyor iki farklı yerinde. İşin güzelliği de Himalayalardan gelen vitamin diyor yani. Himalayaların suyundan mı koymuşlar artık?
Yersen.
Yurdumun şebeke suyundan mı koymuşlar bilmiyoruz artık. Çay yapraklarının doğal ferahlığını Himalaya dağlarının eteklerinde yetişen moringa yaprakları ile buluşturdukmuş.
Moringa.
Vay arkadaş be, yani memleketimin de yaprak kalmamış. Tam moringa yaprağını Himalayalardan birleştirmişler arkadaşlar. Klasik büyük bir ihtimal bu Ice Tea tarzında şey, yani marka olarak Ice Tea soğuk çay.
Aynen.
Tabii biz kış aylarına girdiğimiz için soğuk çay olur mu diyeceksiniz. Hani dolapta değildir, normal standart bir reyonda satılıyordu.
Evet, normal.
Biz de aldık. Bakalım normal mi değil mi? Hatta çok mu iyi? Çok çok mu diğer markalara göre? Yani çok diğer markalar derken o Ice Tea gibi neydi bir de var ya, neydi o bir tane teyzenin oynadığı reklam var ya, karpuzu Fuisti gibi mi yoksa çok daha mı iyi bilmiyorum ama iddiaları güzel, şekersizmiş bilmem neymiş diyelim.
Bana değil, orayı anlatacaksın. Fusti.
Fazla da değil, biraz bayağı uzattık artık, geçelim.
Evet. Hepsi sıfır kalori bu arada. Öyle yazıyor arkasında.
Evet.
Bak şurada.
Sıfır kalori yani ve de cam. Yani şişenin şişesinin güzel olması çok güzel.
Evet, çok güzel. Şişesi çok albeni yapmışlar.
Hani kaç paraydı bunlar? sekiz, on bir, yani on bir yetmiş beş lira.
on bir liraydı, indirimdeydi.
Yani düz on iki lira diyebiliriz aslında tanesine.
Ama indirimden. Normalde on yedi lira falan tanesi.
Evet, bakalım parasının karşılığını verecek mi?
Ben vereceğini düşünüyorum. Çünkü çok güzel tasarlamışlar ve hani kötü olabileceğini düşünmüyorum yani.
Evet. Bu arkadaşlar herhangi bir sponsorluk anlaşmamız yok.
Tabii ki de.
Umarım olurlar. Seve seve de kabul ederiz.
Umarız.
Tamamen kendi cebimizden aldığımız bir ürün.
Vallahi evet.
E diyoruz. Bence elimizde bu mandalina ile başlayalım diyelim.
Tamam, şöyle açalım önümüzü.
Bakalım. Yani bakalım.
Şu bardaklar.
Klasik bizim e, tek atımlık şat bardağı diyebiliriz.
Klasik bardaklarımız. Koklayalım. Ben koku alamıyorum tabii, hastayım.
Abo. Ay bu şey gibi kokuyor.
Aa, yani neyse.
Sidik.
Hayır yani ya koku değdirme ağzı.
<laughs> Getir.
Zaten hastasın.
Ya kokamıyorum ki.
Koku ya koku yok. Mandalina değil. Yani arkadaşlar ben alkol kullanmıyoruz haliyle ama sanki böyle bir şarap kokusu gibi bir şarap kokusu geliyor.
Hmm. Koka. Birkaç kere almıştık şarap ama yani şey değil.
Evet. Yani mandalina ile alakası yok diyeceğim ama bakacağız. Yani bana sanki şarap gibi geldi ama bizi şarap mı alkol mü veriyorlar? Kafayı bulmayalım biz. <laughs>
Zannetmiyorum ya, doğal içerikli bir şey.
Evet bakın ben kapağını kapatalım.
Ha şimdi baba bu Umka.
Bilmiyorum ben unka munka anlamam. Yani doğal.
Solüsyon böyle arkadaşlar, biz hastalandığımızda doğal içerikli bir Umka solüsyon var. Suya katıp içiyoruz. Aynı onun gibi kokuyor.
Tamam yani şu, şu kadar çay bardağına yirmi damla. Yani genelde doktorların doğal olarak herhangi bir antibiyotik antibiyotik vermedi.
Evet.
Gribal enfeksiyonda verdiği bir damla arkadaşlar ama ben onun kokusunu hiç denemedim. Bilmiyorum ilacın ne olduğunu.
Ben çok içiyorum hasta olduğum için de.
O yüzden ama içerisinde herhangi bir alkol bazlı bir ürün var mı? Ama zannetmiyorum. Çünkü normal bir markette satılan alkolle herhangi bir şey yok. Doymuş yağ, karbonhidrat, şeker, proteinden klasik şeylerden bahsediyor.
Çok güzel.
Ama ben mandalinayı tadına açıyorum. Dediğim gibi kokusu sanki şarap gibi bana andırıyor diyorum.
Çok güzel. Hafif bir ekşilik geliyor ilk önce. Ondan sonra acayip güzel tadı. Hani koku alamıyorum ama tadını alıyorum yani, o kadar da değil.
Mandalina tadı yok.
Yok ama tadı bence güzel.
Yani
E tabi onun vaat ettiği şeyi karşılamadığı için
tadı başarılı.
biraz ekşilik geliyor başında sadece.
Evet. <clears throat> Ama yani mandalinle uzaktan yakından ya da ben mandalinin tadını mı unuttum diyeceğim ama evet hani mandalinin şeyi de gelmiyor.
Koklatmışlar birazcık. Tadı da gelmiyor.
Evet yani yedir, ye, yerken ye, yani yediğimiz mandalinanın tadı da gelmiyor.
Kabuğu falan olsa hani diyeceğim, kabuk tadı da falan da gelmiyor.
Ha, bazı meyve sularını kabuğuyla sıkıyorlar. Acı geliyor ama bunda arkadaşlar ben mandalina tadı alamadım açıkçası. Tabii ki işte bitti zaten. Bakalım.
Bence tadı çok güzel. Çok güzel tadı.
Yani şekersiz dedi, evet şeker yok.
Ama bence o şekersizliği de bir şeker aramıyorsun içinde.
Yani o ürünün belki mandalinanın kendi şekeridir ama içerisinde herhangi bir katkı ilavesi yok.
Çok güzel karşılıyor.
Bir, vitaminler C bir, B üç, B beş, B altı, B yedi, B on iki değerler ortalama bir yetişkinin referans alımı R A değeri falan filan diyor. Çok da anladım, anlamıyoruz ama. Yani ürün bu arkadaşlar. Ben yorumumu sonra saklayacağım ama mandalin tadı gelmiyor diyoruz. Bunu şöyle karşımıza koyalım mandalinayı. İkinci ürünümüz seçiyoruz. Zaten şeyini görmüyoruz. Karambolü seçelim.
Şunu seçelim.
Yani ben bir mi iki mi üç mü çektim zaten gördün arkadaşlar. Bakalım bu ikinci ürünümüz ne bu?
Orijinal yeşil çay.
Ha, nerede yazıyor?
Bu yeşil çay baba.
Yeşil çay mı? Ha, bunda mandalin yazıyor.
Evet.
Bunda orijinal diyor arkadaş.
Orijinal yazıyor.
Yani bunda mandalina yazıyor. Bunda da orijinal diyor. Yani yeşil çay mı yoksa?
Sade mi? Ha, sadece çaylı olabilir.
Aa evet. Yani çay ne çay yapraklarının doğal ferahlığı diyor.
Sadece çay olabilir.
Ama onda da aynı şeyi diyordu. Onda aroma var herhalde.
Şurada yazmıyor mu?
Yazmıyor. Aynı şeyleri yazıyor.
Büyük bir ihtimal bu sadece hani içine o mandalina aroması, limon aroması, şeftali aroması.
Aroma koyulmamış hali.
Aynen, bence de öyle.
Çalkalayınca ama herhangi dibinde herhangi bir tortu mortu hiçbir şey yok.
Zaten ice tea olduğu için hani tortu koymadılar.
Bunu da açıyoruz arkadaşlar. Pıst edemedi. Karbondioksit olmadığı için. Aynı bardaktan masraf olmadı.
Oha, bu bayağı iyi kokuyor.
Masraf olmasın diye aynı bardaktan devam ediyoruz. Bakalım.
Çok iyi kokuyor. Bildiğin normal çay. Siyah çay.
Evet. Yani çayı demlersiniz. İçmeyip sabaha kalınca o enteresan bir kokusu gelir ya. O kokusu var arkadaşlar. Bir daha koklayalım.
Benim çok hoşuma gitmedi bu. Ama çay gibi birazcık şekerlisi çayın ve beklemiş biraz.
Yo. Bana şeftali aroması gibi geliyor.
Biraz bir ekşilik var içinde.
Evet var. Bir burukluk var.
Beni rahatsız etti o.
Ama sanki şey gibi. Bir aroma yok ya. Bir su gibi geliyor arkadaşlar. Yani su, sabah dediğim gibi demlediğiniz çayı içmişsiniz gibi bir hal var. Bunu da aroma arıyorsunuz.
Hiç hoş değil.
Yani şu bundan sonra mandalinadan sonra bir aroma arıyorsunuz. Bu arkadaşı da koyduk. Ama olumlu. Yani diğer şeylere göre bu limonlu yüzde doksan dokuz zaten bunun limon tadı ağır basacak umarım.
Ve şeftali.
Ön yargılı davranmıyorum diyoruz.
Zaten arkadaşlar normal e, ice tea içerken de ya şeftali ya da limon içiyoruz yani.
Evet yani.
Fazla bir şey, seçenek yok açıkçası.
Evet bunu da döküyoruz bakalım.
Bu kabuklu normal bildiğiniz limon suyu kokuyor. Hani şu hazır satılan limon suyu kokuyor.
Bakalım limonlu arkadaşa.
Şöyle çevir.
Ha, zaten bunun kokusunda da zaten barın barın ben limonluyum diyor yani.
Limon suyu kokuyor. Bildiğiniz limonata ve limon suyulu.
Aynen.
Limon suyu limonata. O içindeki limon suyunun burukluğu bile var içinde.
Yani Himalayalar Himalayalar hikaye arkadaşlar. Bildiğiniz şebeke suyunu bence bende. Belki de hakikaten Himalaya'dır ama zannetmiyorum yani.
Şey var yok mu? Gerçekten hani dürüstçe söylüyorum.
Ha şeye bakalım.
Limon suyunu hani bir kapak içersiniz belki, ben içmişimdir. Ee, iç, oha cümleye bak.
Arkadaşlar yani Sarıyer İstanbul'da üretiliyor.
Burukluk var.
Yani yurdumun ürünü. Kalkıp bunun içinde Himalayalardan gelen vitamin, antioksidan diyor da.
Bizde Himalaya mı var?
Yani buradan kalkıp Himalaya'dan su getirecek de buna koyacağını ben çok düşünmüyorum. Umarım
O zaman on yedi liraya satılmaz zaten.
yani o ucuz etin tadı yavan olur mantığı olabilir arkadaşlar.
Yalan.
Şirkete yaptığı için teşekkür ediyoruz ama en son kalan ürünümüz şeftali. Benim umudum şeftaliden yana.
Ben de bundan çok
Çünkü aroması çok daha başarılı olacağını düşünüyorum ben. Yani şunlarda yani şu mandalina aromasını ne bileyim şunu şu zaten düz bildiğin sabah demlenmiş çayı koymuşlar gibi geliyor. Bakalım.
Şeftali bak ben buradayım diye abi. Yani Bursa şeftalisi ben buradayım. Barın barın bağırıyor yani.
Gerçekten bu arada. Aa,
Yani.
gerçekten şeftali var içinde. Çok hafif geliyor şeftali tadı.
Evet.
Limonlu dışında hepsinin içinde bir önden bir ekşilik geliyor.
Aynen. Ama ürün başarılı arkadaşlar. İçilir mi diye yorumumuzu yapalım artık. Yani bence içilir. Parasını hak ediyor mu? Evet. Çok şekerli değil. Bence ben, ben o konu çok beğendim. Şekersiz diyor. Gayet de çok da başarılı. Ha, içerisindeki şeylere de bakalım. Doymuş yağ, karbonhidrat, e, şekerler sıfır yazmış. Sadece biraz bir miktar mikro yani sıfır nokta sıfır gram tuz bahsediyor. Vitaminler var. Ya tabii bunun içinde ayrıca su, siyah çay ekstrası, morigana yaprak ekstresi, vitamin karışımı, asit düzenleyiciler, sitrik asit, trisodyum sitrat, neyse o arkadaş, trisodyum sitrat, doğal mandalina aroması, tatlandırıcılar, steviol glikozidi ne o? Ve antioksidan E, doğal tatlandırıcı diyor. Doğal aroma, yani mandalina aroması tatlandırıcı diyor. E, tatlandırıcı yok diyorsun ya. Şeker yok diyor.
Şeker yok diyor, tatlandırıcı eklemiyor.
Ya ben zannetmiyorum arkadaşlar. Raf ömrünü uzatmak için illaki içinde bir şey vardır. Yani doğal mual hikaye bence yoktur. Yani doğal bir ürünü siz rafa koyduğunuz zaman S K T'si iki bin yirmi üçün üçüncü ayını gösteriyor.
yirmi üç gösteriyor. beşinci ayı.
Yani üretim tarihinde eğer doğal olsa bu kadar uzun süre dayanmaz. Ama parasının karşılığını hak ediyor mu? Bence çok daha ucuz olabilirdi ama şişesinden dolayı belki bir sekiz on lira seviyesi olabilirdi. Ama ürün bence başarılı. Yani yazın alıp soğuk soğuk içilebilir mi?
İçilebilir bence.
Şunda şüpheliyim. Yani do orijinal olandan. Hani mandalina ve diğerlerinde bir aroma geliyor. Ama şundan gelmiyor. Bu bildiğiniz sabah demlenmiş çayı soğutmuşsunuz, içine buz atıp içe, içme gibi bir şey olur. Mandalina dediğim gibi mandalina çok tadı gelmiyor. Ama hafif. Diğer zaten limon bağıra bağıra ben buradayım diyor. Yani sıralama yapacak olursam ben şeftali, mandalina, limon ve en son bu derdim. Yani para verip sıradan bu şekilde alırdım diyorum. Ve benim söyleyeceklerim bu kadar diyorum ve topu.
Peki en beğendiğine kaç puan verirsin? beş üzerinden ve en beğenmediğine kaç puan verirsin? beş üzerinden puanlarsak.
E, buna dört puan veririm. Buna da iki puan veririm. Yani şişesinden dolayı şişesi güzel bence, mantıklı.
Ben de şişelerini çok beğendim. Zaten ilk şişelerini gördükten sonra aldım. Benim seçimim şöyle. Ben en çok mandalinayı beğendim. Çünkü bu birazcık daha şey geldi bana, hoş gelmedi. Ondan sonra bu e, orijinal ve limonu koyarım. Çünkü limonda gerçekten hani ben limon suyuyum diyor. Yani limon suyundan kastım hani o taze sıkılmış değil. Bildiğiniz marketten aldığımız limon suyu tadı bunda çok geliyor ve ben ondan hiç hoşlanmıyorum. Ben buna beş veririm. Ben gerçekten beğendim. Zaten soğuk çay çok içiyorum ben. Buna da iki veririm. O kadar kötü değil ama buna bir daha almam. Bunu büyük bir ihtimal bir daha hani böyle canım bir şeyler istediğinde bundan alırım yani. Evet diyorum ve ben de sözümü burada bitiriyorum.
Arkadaşlar yani marketten aldığınız bir Cappy Ice Tea gibi, neydi öbürkünün markası?
Değil mi?
Dimes gibi, yani bildiğiniz klasik aslında e, soğuk çay. Biraz şatafat katmışlar camlarıyla bilmem neyle. Yani camda olmasa bence çok daha başarılı olmuş. Teneke kutudansa çok daha iyi. Hem geri dönüşe faydası var hem de doğayı korumak adına diyebiliriz. Yani alıp içilebilir mi? Evet, içilebilir. Mantıklı. Yani şöyle bir şey olabilir. Bu on bir lirayken diğeri sekiz liraysa ben gider sekiz lirada alırım. Yani devir ekonomi devir. Yani bu iki yüz elli mililitre, mil, iki mililitre, evet, iki yüz elli mililitre.
Evet. <laughs> Evet.
Ama diğerleri daha ekonomi ise alıp tercih, yani çok da böyle bir kıyaslama yapmamız için ondan da olması lazım yani burada. Bir Cappy'nin bir ürünü, bir de bunu kıyaslamak lazım ki vay arkadaş.
Evet.
Yani buna on bir lira para verdiğin zaman vay canına ve adamlar Himalayalardan almış bir lezzet edası yok, bildiğin Cappy ya da Fusti gibi soğuk çay yani. Yani bir, bir esprisi yok bence.
Bence on, diğerleri daha güzel çünkü şeker var, yani daha çok damak zevkimize uyduğu için.
Ama işte içerisinde daha çok kimyasal var. Yani adamın iddiası burada zaten şey, şey olması. Doğal olmasından yana adam yani bunu öne sürmüş. Doğalsa tebrik ediyoruz. Değilse de yapacak bir şey yok. Biz aldık, denedik. Bizim damak tadımız buydu. Alıp deneyebilirsiniz. Bizim yorumumuz okey, içilebilir mi? İçilebilir diyoruz. Ve videoyu artık sonlandıralım. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı ve bizlere destek olmayı olun arkadaşlar. Yani abone olun, like atın, bildirimleri açın.
Like atın, yorum atın.
Bu kadar, tamamen ücretsiz. Biz bu şekilde ben işten, Öykü de okuldan fırsat buldukça bu tarz içerik üretmeye çalışıyoruz. Denemek istediğiniz ürün veya yapmak istediğiniz bir şeyler varsa bunu açıklama kısmına yazın. Elimizden geldiği kadar yapmaya çalışırız diyoruz. Videoyu bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Be strong.